Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün süper bir içerikle beraberiz. Futbol kart açılımı yapacağız. Gördüğünüz gibi futbol kartlarımız var. Ayrıca açtığımız kartlardaki futbolcuların yaşlarını Yusuf ve Yunus tahmin etmeye çalışacak. Öyle de küçük bir oyunumuz var. Haydi videomuza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kartlarımız bunun içinde. Burada bir sürü kartımız var. Bunlar açılışlardan kalan kartlarımız. Açılışlardan kalan kartları çok seviyorum. Çünkü bir sürü çeşitli kart oluyor ve de içinden bir sürü değişik futbolcu çıkıyor. Çünkü açılışlarda bazen kutudan aynı aynı hep aynı futbolcular çıkabiliyor. Ama burada öyle olmuyor. Değişik değişik futbolcular çıkıyor. İlk kartımızı açıyoruz. Cengiz Ünder, Havertz ve de Vlahovic. Evet, soruyorum. Vlahovic 23 yaşında mıdır yoksa 25 yaşında mıdır?
25. 25. 25.
Bilemediniz. 23 yaşındaydı maalesef. Her karttan bir tane soracağım. Çünkü aynı kartlardan çıkabilir. Hepsini bir kere de sormayacağım.
Bu hangisi?
Al, ben severim bakın. Siyah beyaz forma olan vardı ya, oydu oğlum. Bilemediniz. İkinci kartımızı açıyoruz. Tüh. <laughs> Haydi bakalım. Kim çıktı? Fernandez, Nazım Sangare ve de Dorukhan Toköz çıktı gördüğünüz gibi. Nazım Sangare 28 yaşında mıdır? 30 yaşında mıdır?
30. 28.
Evet, 28 yaşında.
Yeah! 28 bu ne?
Bakalım. Kim bilecek şimdi?
Yine ben.
Üçüncü kartımızı açalım. Kim geliyor? Sporcu. Fabinho ve de Sacha Boey. Sacha Boey 22 yaşında mıdır? 30 yaşında mıdır?
22. 30.
22 yaşında. <laughs>
Kim? Kim? Bu mu?
Evet, Sacha Boey. Al.
Bu arada sayın.
Devam edelim. Bakalım ne geliyor. Arda Güler, Memphis Depay ve de Neuer. Arda Güler 17 yaşında mıdır? 25 yaşında mıdır?
25.
Sence?
27. Yeah!
17. <laughs> Güzel. Evet, süper final kartımız. Açalım bakalım. Ne gelecek? Kim bilecek bakalım? Heyecan dorukta.
Baba sen hepsinin yaşını biliyor musun?
Heh. Ben bilmiyorum. Burada yazıyor oğlum. Haaland. O ve de Batshuayi. Haaland 21 yaşında mıdır? 25 yaşında mıdır?
25.
He?
25. 25.
Evet. İkiniz de bildiniz.
Sen bana futbol sahasında söylemiştin. Bilmiştin.
Söylemiştim değil mi?
Onu unuttum aklımdan.
Evet. Unutmamışsın.
Ben
Kim geliyor? Alexander Arnold ve de Musiala. Musiala 19 yaşında mıdır, 30 yaşında mıdır?
Ne? 30.
Musiala 19 yaşında mıdır, 30 yaşında mıdır?
19.
19. Devam ediyoruz.
30 yayındayım.
Çok eğlenceli değil mi? Evet, kim geliyor bakalım? Ronaldo, Messi çıksın ya, değil mi? O Quaresma.
Ne? Karizma. En sevdiğim.
Robertson. Ama Quaresma'nın yaşı maalesef yazmıyor yavrum. O yüzden onun yaşını soramıyorum. Robertson 28 yaşında mıdır? 21 yaşında mıdır?
21.
28. Oturun bakalım, otur. Yunus, Yusuf otur. Gözükmüyorsunuz oğlum oradan. Kamerada gözükmüyorsunuz. Oturun. Otur. Haydi bakalım, devam ediyoruz. Fabinho ve de Sacha Boey. Sacha Boey'i sormuştum. Bu sefer Fabinho'yu sorayım. Fabinho 29 yaşında mıdır? 20 yaşında mıdır?
20.
Hayır, 29'du. <laughs> Otur Yunus, otur, gözükmüyorsun ya kamerada.
Baba, ben iki tane bildim.
Efendim oğlum. Ha?
Ben bazen ben olmayı biliyorum.
Geliyor. Oo. Neuer, Depay ve de Arda Güler. Arda Güler'i sormuştuk. Şimdi Neuer'i sorayım. Neuer 36 yaşında mıdır? Yoksa 25 yaşında mıdır?
Kaç?
36 yaşında mıdır? 25 yaşında mıdır?
36.
36 mı? Yunus?
Kaç demiştin?
36 mı 25 mi?
25.
36 yaşındaydı.
Yeah!
Evet, kim geliyor bakalım?
Baba ben şimdi onu amcama sorma.
Sormadın mı amcanı? Rummenigge ve de Maguire. Maguire 28 yaşında mıdır? 21 yaşında mıdır?
Ne?
Maguire 28 yaşında mıdır? 21 yaşında mıdır?
21. 28.
Evet, 28 Yunus bildi. Devam ediyoruz. Kim gelecek? Oo, süper final. Süper final kartı. Kim gelecek bakalım? Platini ve de Benzema. Haydi. Kim bilecek bakalım hadi. Benzema 34 yaşında mıdır? 30 yaşında mıdır?
30. 30.
Hayır, 34. <laughs> İkiniz de biriniz farklı söyleseydi bilebilirdiniz. Açıyoruz. Kim geliyor? Allah. Chiellini. Ve de Tiçal Cicaldau. Lan bunun şeyini unutmuşum ya. Galatasaraylı. Evet. Allah. Chiellini 37 yaşında mıdır? Yoksa 20 yaşında mıdır?
20, 27, 20.
Sence? 37 mi yoksa 20?
37.
Evet, 37 Yunus bildi. Evet, geliyor bakalım. Kim geldi? Arajo ve de Kimmich.
Artık Mbappe gelsin.
Gelsin ya artık. Kimmich 27 yaşında mıdır yoksa 30 yaşında mıdır? Kimmich
30, 30, 30. 30. Kaç demiştin?
30 mu 27 mi?
30, 27.
27.
Oha! Ha.
Geliyor artık ya, Mbappe gelsin.
Bak,
Ronaldo gelsin. Öyle mi yapmış? <laughs> Onun gibi yaptın değil mi? Ronaldo, Vlahovic, Havertz ve de Cengiz Ünder. Bu sefer de Cengiz Ünder'i soralım. Cengiz Ünder 25 yaşında mıdır yoksa 30 yaşında mıdır?
30, 25,
Sence? 25. Haydi bakalım. Kim geliyor? Kim geliyor? Upamecano ve de Ghezzal. Ghezzal 30 yaşında mıdır? 20 yaşında mıdır?
20, 30,
Evet, 30. Bakalım kim geliyor? O Umut Bozok ve de Trezeguet. Trezeguet 28 yaşında mıdır? 23 yaşında mıdır?
23.
Sence Yusuf? Hayır, 28'di.
Sen ne dedim?
<laughs> 28 mi 23 mi dedim? Siz de ikiniz de 23 dediniz. Aa ya. Evet. Neuer, Memphis Depay ve de Arda Güler. Memphis Depay 29 yaşında mıdır? 25 yaşında mıdır? Yunus söyle. Yunus. Yunus.
25 diyorum.
25 sence?
Kaç demiştin?
29 29 yaşında mıdır? 25 yaşında mıdır? Kardeşin 25 dedi.
29.
Evet, 29 Yusuf bildi.
Yeah. 25 desem Bilemem.
Evet, aynısını söyleseydim bilemeyecektin oğlum. Robertson, Quaresma, bunu sormuştuk zaten. Robertson'a değil mi?
Zaten Korkman'ın adı yok.
Quaresma'nın adı yazıyor oğlum işte. Quaresma kaçlık o? Bu kaçlık? Yusuf sallama oğlum. Masa sallanıyor. Yusuf kamera düşecek kuzum benim. Paqueta ve de Haaland. Paqueta.
Hayat mı?
Evet. Bir dakika. Paqueta 25 yaşında mıdır, 35 yaşında mıdır?
25.
Sence?
30 30 gibi.
25 mi 35 mi oğlum?
35.
35. Sence? Hayır. 30 demedim ki. 25 mi 35 mi dedim.
Ya ben şimdi ağzımdan söylemek istiyorum.
He. 35. 35 dedi oğlum o.
Ben 35.
Tamam, yanlış bilemediniz aynısını söylediğim için.
Sen 29 sen
<laughs> Gimenez, Ronaldo, Fabinho.
Ne?
Otur bir dakika, gelme gelme.
Ronaldo'yu sorayım mı?
Geç oraya geç. Oraya geç. Gelme.
Ronaldo'yu sorayım mı?
Ronaldo tamam, Ronaldo'yu soruyorum. Ronaldo kaç yaşında?
38. Dedim.
Bir dakika sormadım, bir dakika. 30 yaşında mı 37 yaşında mı?
37.
Evet bildiniz, aferin.
Ben baksam.
Al, alın bakın orada.
Kaç? Ben baktım.
Messi çıkmadı ya. Mbappe çıkmadı. Açalım bakalım. İnşallah Messi Mbappe çıkacak. Haydi. Haydi. Ne geldi? Bunu açmıştık. Paqueta ve Haaland.
Artık ben seçmek istiyorum ama.
Tamam sen seç bir tane.
Ben bir tane seçmek.
Sen de seç bir tane. Açın.
Ben bir tane anladım.
Nunez ve de Alisson. Alisson 30 yaşında mıdır? Bana verin açmadan. 30 yaşında mıdır? 35 yaşında mıdır? Ha?
Ne?
Alisson 30 yaşında mı 35 yaşında mı?
35.
Sence?
Ne?
30 yaşında mı 35 yaşında mı Alisson?
5.
Hayır, 30 yaşındaydı.
Aa, ben 35.
Aynısını söylediğiniz için bilemediniz işte yine. Bana ver, açmadan bana ver. Yaşını görsün. Evet. Yunus açtı. Oo, Talisca!
Talisca.
Başşahı. Hayır bakma.
Anderson Talisca.
Talisca. Talisca 29 yaşında mıdır? 20 yaşında mıdır?
27.
Ha? 20 yaşında mı 29 yaşında mı?
Y.
20 mi? Sence Yusuf? Yusuf açma onu, bana vereceksin oğlum.
Zaten ben de abi onun aynısını
Aynısı mı? Tamam, onu açmıştık zaten. Bastoni ve de Tonali çıktı. Bastoni 23 yaşında mıdır, 30 yaşında mıdır?
23.
Sence?
Hı?
Bastoni 23 yaşında mı, 30 yaşında mı? Kardeşin 23 dedi. İyi, bilemediniz. Yusuf bildi. 23 yaşındaydı. Evet. O Cengiz Ünder, Havertz, Vlahovic. Bunu açmıştık zaten. Başka bir tane. Hemen açıyoruz. Ya Messi, Mbappe çıkmadı. Baksana burada fotoğrafları var ama çıkmadı. Bu da çıkmıştı.
Ya ben de ben seçmek istiyorum.
Sen seç, tamam, aç bir tane, sen seç. Yusuf açmadan bana ver oğlum.
Fenerbahçe'yi mama görürüm.
Arda Güler mi yoksa? Bakalım Yusuf'un açtığı. Ha, o Bartra, Nakajima ve de Oosterwolde.
O da postman.
Evet, Bartra 32 yaşında mıdır? Yoksa 20 yaşında mıdır?
22.
Sence? 32 yaşındaydı.
Yeah.
Ya Ronaldo, Messi çıkartamadık bir türlü.
Neden de çok artık.
Ha?
Neden artık?
Ronaldo ha çıkarttık değil mi?
Ya ben bunu anlamıyorum zaten ya bunu.
Modric. Anlamıyorum.
Bakınca anlamıyorum.
Molina. Arkadaşlar Yusuf ve Yunus 5 yaşında da okuma yazmaları yok ama sayıları biliyorlar.
Ben bakınca anlamıyorum.
Ama yaş hangisi bilmiyorlar. Mitrovic ve de
Ama ben büyüyorum, hepsini büyüdüm.
Correa. Hepsini bildin mi? Hayır, 27. Açtık bayağı bir. Beğendiyseniz gelmesini istiyorsanız yorumlar.
Arkadaşlar ben kat G bir hakikaten G'si.
Görüşürüz. Bay bay.
Ben kat G birini sayayım.
Kaç tane bildiğini Yusuf'un sayın. Arkadaşlar başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.